Merhaba arkadaşlar. Bugün Buildcraft oynayacağız. Arkadaşlar bu videonun sonunda Mehmet'in tabii ki de Strand Deep ikinci bölümü izleyebilirsiniz. İlk defa webcam kamera kullandı Mehmet.
Umarım siz de yani şey yaparsınız.
Destek.
<laughs> Cümlenin devamını getiremedim. Batuhan da webcam'li çekecek. Artık yani burada sol üstte ve sağ üstte olmak üzere iki tane bizim videomuz olacak. Yani video derken webcam'imiz
Linkler. Artık büyüyoruz, genişliyoruz.
genişliyoruz. Kilo alıyoruz.
Desteklerinizi bizden esirgemiyorsunuz.
Değil mi Batuhan?
Efendim?
Büyüyoruz, genişliyoruz, kilo alıyoruz.
Kaç saniye abi, bir kişi. Dediğimiz gibi bu videonun sonunda sağ taraftaki linkte bulabilirsiniz Strand Deep Nitro'su.
Aynen.
Evet, bakalım bu sefer ne yapacağız? Çok merak ediyorum.
Masa.
Masa. Şansımıza.
Daha demin valla abi daha demin yapamamıştık. Şimdi herhalde Allah yaptırıyor yani.
Daha demin internet hatası vardı. Şanslıyız ya.
Şanslı değiliz Batuhan. Ballıyız diye.
Evet. Mehmet'in esprileri meşhurdur bu arada.
Cidden meşhur mu? Ben
Tabii ya, bütün okul seni konuşuyor.
ciddi misin abi? O kadar tanındık mı be? Daha demin ben yetiştirememiştim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mimar Zaka bu ne ya? 1, 2,
Arkadaşlar daha demin yetiştirememiştim. Bu sefer biraz küçültüyorum.
8, 9. Tabii o yetiştiremediğimizi arkadaşlar göremiyor.
Aynen.
Çok kötü bir, çok küçük bir aksilik yüzünden.
Yoksa yani görecektiniz.
Bu sefer ama tecrübeliyiz. Aynı hataları yapmayacağız. Yetiştireceksin.
Mesela Batuhan bozdu, yeniden yapmıştı önceki videoda. Yine birinci olmuş.
Evet. Bu yine birinci olacağım inanıyorum.
Artık ne kadar doğru söylüyorsun da bilmiyorum. Batuhan ne kadar doğru söylüyorsun?
%85.
Niye %100 değil birader?
Aga yani böyle bir puan oynamamış olabilir. <laughs> Bu arada tabii kendi birbirimize zümrüt veriyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet tabii ki de. Arkadaşlar hiçbir zaman zümrüt vermedim. Hep ona kömür verdim.
Da da. Şimdi kaç oldu? Yaptın mı?
Yo. Sen?
Daha 3 dakika var, sakin. Yap.
Ben zaten yarısından çoğunu tamamladım. Bakalım.
Tamamladın ha?
Yani daha deminkinden tecrübeliyim.
Ben de bir üstü kaldı.
Yani her şeyi yarıya indirdim. Yani tam bir yarısı oldu. Daha deminkinin. Yani normalde bundan iki kata kadar kullanmış.
Biraz yükseltsem diye düşünüyorum. Gerek duymadım. Şimdi 1, 2,
Batuhan biraz bağırarak konuşsan iyi olur.
5.
Aynen.
Mikrofonu kaybediyorum. 6. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bayağı büyük yapıyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 5, 6,
10 diye neyi sayıyorum Batuhan?
9, 10. Ne olabilir?
Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Bulamadım.
5, 8, 9. Masanın ayarlarını tabii ki de eşit olacak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5,
Şunları iki kat daha büyüteyim. Daha yapacağım iş çok ama.
4, böyle.
<laughs> Şunları iki kat daha büyütmem gerekiyor.
1,5 dakika kaldı bu arada.
Aynen.
Bence erteleme.
Diyorsun.
Seri bir şekilde yap.
Seriyim ya, sıkıntı yok. Da.
Seri. Aa Mehmet, ben seni görüyorum, sağ tarafındasın.
Ciddi misin?
Hile araç.
Gel bir kopya çek.
Maalesef olmuyor. Bir denesene arkadaşlar görsün nasıl bir şey oldu.
Oğlum, şu an deneyemem. Ben zaten zamanla yarışıyorum.
Allah, bir dakika kaldı. Yine yetiştiremeyeceğim ya.
Ciddi misin?
Çok büyük yapıyorum. Aga biraz bundan sonra küçülteceğim. Belki yetiştiririm.
Bir ihtimal diyor. Batuhan herhalde.
Evet. Hadi 15 saniyeye bir yapmam lazım. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Hemen buradan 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 buradan. 30 saniye mi? Hey.
Aynen aynen aynen, hadi hadi hadi, hızlı hızlı.
Ben daha bir tarafı yapabildim ya.
Ciddi misin?
Öf. Ne kötü oldu. Aga bitirsem çok güzel olacak da. Aga bunun hilesi yok. Böyle bir tıkla her şey olsun.
Batuhan da hile iyi alıştı arkadaşlar, biliyorsunuz.
Arkadaşlar hile olmadan.
Abi bütün aksilikler beni buluyor. <laughs> Ya yetiştiremedi.
Lan bitti mi?
Bitti bitti.
Lan benimki bakın böyle kaldı. Zümrüt ver, zümrüt ver.
Bakalım. Tamam.
Diğerlerininkini karşılasın.
Batuhan sen de ne yaptın oğlum?
Aga tam yapıyordum.
Bu da benimki birader.
<laughs> Hadi sana bir zümrüt. Hadi zümrüt, hadi hadi birimiz kazanalım zümrüt. Aga oy vermeden geçersen ne oluyor?
Oy vermemiş oluyorsun. Abi bu el ben kazanmazsam çok kötü olur.
Hepsine ben kömür veriyorum aga.
Aynen.
Ne verdin?
Bir.
Kömür mü? Oo, ben bir demir veriyorum aga, hakkını yemeyelim. Çok da güzel değil ama.
Diyorsun.
Sen neredesin? Sen hep üstlerde geziyorsun. Ne yapıyorsun burada? Demir. O taht koltuğu falan da yapmış.
Ben üstten görüntü alıyorum.
Ne?
Ben üstten görüntü alıyorum. Bak. Bu da tamamlayamamış. Yandakinin şeyini yapamamış.
Aynen, yapsa çok kreatif, yaratıcı şeyler var ama.
Zaman al.
Ama ben kazandım. Lan ben kazandım. Şş, gördün mü?
Lan beni iki coins'le beni geçmişsin.
Woohoo! Evet arkadaşlar, ilk defa kazandık.
Evet arkadaşlar.
Yani çok mutluyum. İlk defa kazandım.
Evet Batuhan.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.